Merhaba sevgili öğrenciler. Ben beden eğitimi öğretmeni Ebru Ergin. Bugün sizlere voleybolda parmak pas tekniği öğreteceğim. Yanınızda sadece bir tane top olması yeterli. Eğer evinizde voleybol topunuz yoksa bir balon veya herhangi bir topla da uygun olabilir. Her egzersizi uygularken otuz tekrar, iki set ve aralarda otuz saniye dinlenmeyi unutmuyoruz. Şimdi dilerseniz voleybol basamaklamasını öğrettiğim videomuza geçiş yapabiliriz. Parmak pas tekniğinde ayaklar omuz genişliğinde açık, dizler hafif bükülü ve bir ayağımız öndedir. Ellerin duruşu ise avuç içi topa temas etmeden baş ve işaret parmakları üçgen oluşturacak şekilde açılır. Topa alnımızın üzerinden hamle yaptıktan sonra eller yere doğru kapanır. Şimdi dilerseniz bu tekniği daha çok öğretici olan videolarımıza geçiş yapabiliriz. Evet, ilk egzersizimi balonla göstermek istiyorum. Parmak pas pozisyonunda üçgeni bozmadan balonumu küçük küçük yukarıya doğru sektiriyorum. Bu egzersizi otuz tekrar, iki set, aralarda otuz saniye dinlenerek uygulayabilirsiniz. Şimdi diğer egzersizimize geçelim. İkinci egzersizimizde top gene alnımızın üzerinde, üçgen pozisyonunu bozmuyorum. Küçük küçük parmak pas alarak sırtımı yere koymadan tekrar yukarıya doğru çıkıyorum. Parmak pas almaya devam ediyorum. Üçgeni bozmuyorum. Ve bu hareketi otuz tekrar, iki set, aralarda otuz saniye dinlenerek uygulayabilirsiniz. Az önce göstermiş olduğum egzersizleri evde herhangi başka bir topla da uygulayabilirsiniz. Şimdi ben sizlere voleybol topuyla birkaç tane daha egzersiz göstermek istiyorum. Bu egzersizde ellerim parmak pas şeklinde topun üzerine parmaklarımı açık bir şekilde tutuyorum. Topu yere bir kere sektirdikten sonra alnımın üzerinde üçgeni bozmayacak şekilde yukarıya bir hamle yapıyorum. Tekrar yere bir atış ve alnımın üzerinde bir atış. Bu hareketi otuz tekrar, iki set ve otuz saniye dinlenerek uygulayabilirsiniz. Şimdi dilerseniz son egzersizimize geçelim. Yapacağımız son egzersizde sırt üstü uzanıyoruz ve küçük küçük başımızın üzerine parmak pas alıyoruz. Bu egzersizde otuz tekrar, iki set, aralarda otuz saniye dinlenerek uygulayabilirsiniz. Her çalışmadan sonra bol bol su içmeyi, elimizi yüzümüzü yıkamayı ve terliysek üzerimizi değişmeyi unutmuyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, evinizde kalın.